Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video daha karşınızdayım. Bugün yanında Yusuf var arkadaşlar.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok farklı bir içerikle karşınızdayız. Bugün
Harun Kılıç'ın videosuna çıktık arkadaşlar. Onu göstermek istedik. Kısa bir video olacak zaten, 5 dakikalık. Onu göstermek istedik arkadaşlar. Video geçmeden önce like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, hemen videomuza geçelim. Burada Harun Kılıç'ın Mecha Boy 750 kupa oldu Brawl Stars videosunda 4. dakikayı durdurduk biz. Burada başlattığımız, hatta başlatalım şimdi.
oyun gemisi bak sağda bizi
Evet.
Lan bir tane vurayım da ha adamsın lan.
öldürüyor.
Evet.
Orada Bull Eyüp. Yanında da B var arkadaşlar. 750-700 kupalık benim B'ler falan var. Orada çalıştı bak. Bak bak orada da ben öldüm. Bir geri sar, geri sar.
Evet. Daha demin ki bu benim arkadaşlar. Sol üstte gözüküyor Harun Etibi beni aldı. Oyun gemisi de şeyi aldı. Yusuf'u B'yi aldı yani. Bir daha saralım orayı.
Ben orada mayına patladım herhalde ya.
Lan bir tane vurayım da ha adamsın lan.
Oyun gemisi.
Ha, Harun abi gidiyor.
Ha, B benim dörtlük B, ikilik Eyüp. Bak orada.
Sen neye öldün orada?
Ben orada önceden bir tane bo oraya mayın atmış. Ona parçaladım öldüm.
Bir daha izleyelim orayı.
Abi.
Ulti doldurmak için gelmiştim.
Yani arkadaşlar bizim de kupalar yüksekti o zaman. 700 kupalardık bizde. Yani ben Brawl Stars falan çıktım.
Evet.
Abi bu niye öldü?
Bak benim hakkımda konuşuyorlar.
Bak. Evet.
Hayır şunu ben vurmadım abi. Burada bir vardı öldü.
Bak abi gece attı sanıyorlar. Aslında başka bir tane şey yüzünden öldüm ben.
Evet, boğanın yüzünden ölmüş arkadaşlar.
Başka bir bo vardı. Mayın attı.
Evet arkadaşlar, Harun Kılıç'ın Mecha Boy 750 kupa yaptım videosundan sonra biz de bir tane video attık. Sonralarında Yusuf'la Çılgın Maçlar Brawl Stars diye video attık. Ve son dakikalarında bir maç attık. O maçta da arkadaşlar Harun Kılıç ve Oyun Gemisi bizim videomuza da çıktı. Hemen o videoyu da izleyelim. Yani o savaşı da izleyelim ve izlerken de yorumlayalım arkadaşlar. Evet, bakalım.
Bu arada arkadaşlar bunlar gerçekten olmuş bir şey.
Çek içeri.
Yani kurgu falan değil.
Evet.
Kanıtlı gerçekten.
İçeri içeri çocuk ya.
Bakın.
Kesinlikle var.
Şuradaki turuncu bu Harun Kılıç.
Evet.
Yanında Emiz var.
Sol üstte Harun Kılıç var. Ben de kıskandım o Harun Kılıç'ın şeyini.
Bak.
Cana bak.
Evet.
Ay be, işte biliyordum bunu.
Hatta bize saldırırken bunlar 10 enerjiliydi.
Bak. Bakın bekle. Sesini açtım.
Skin de çok güzel ya şu bunun. Altın mekabu.
Bak evet, kıskandım onun boğasını.
Bayağı iyi. Ben o beyaz mekaboyu alacağım arkadaşlar. 7000 tane şey biriktirdim. 10.000 olmasını bekliyorum.
Yani altın değil turuncu diye gördüm.
Yani burada pusalım işte, bekleyelim.
Evet işte altın mekabo diye yediriyorlar insanlara.
3 dakika kalana kadar bize.
50.000 tane şey. Ben niye vereyim yani? Beyaz mekabo bence de o da güzel yani.
Bu son maç olur herhalde arkadaşlar.
Rengi değişiyor sadece.
Arkadaşlar hatta bu arada kanıtımı söyleyeyim. Emiz bize yani oyun gemisi şuradan gelirken 10 enerjili.
Gel gel gel.
Bizi alırken 10 enerjiydi.
Gel sen gel. Gel sen gel.
Bakalım hala 10 enerjili mi? Bu gerçek mi? Değil mi? Bakalım.
Bu arada en sonda da 22 enerji oldular. Onu da biliyorum. Hatta onların videosunda da var. 22 enerjiyle birinci oldular.
Yalnız oraya gidebilirsek var ya.
Ama biz çıkıyoruz oğlum.
Bakın izleyelim buradan.
Üstüne atlayacağım.
Evet, ben oraya atladım.
Şöyle.
Bakın 10 enerji gördünüz mü bak.
Aa, evet.
İlk de kanıt gerçek arkadaşlar.
Soldan.
Kesinlikle kurgu falan değil. Ben de B'yim.
Dibine girirsem patlatabilirim.
Evet.
B ile de Türkiye sıralamasına girdim. Çok girmişliğim var. İsterseniz beni arkadaş ekleyin gelin. Sizlerle kasalım baya.
Evet, şu anda Emz ve şey yapmış, itti. Evet, burada da yenildik biz.
Ben kimim acaba? Neyse bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar.
Evet. Evet.
Hatta arkadaşlar kanıt olarak onların videosuna bir daha dönelim.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi
Evet arkadaşlar, hemen onların videosuna gidiyoruz. Evet arkadaşlar, burada da Harun Kılıç ve oyun gemisi 7 enerjilerde bu robotu aldılar, 10 enerji oldular. Burada da görelim.
Arkadaşlar bakın. Şimdi bize gelirken de 10 enerjiler.
2000 hasar yedi, geri kaçtı kanka o.
Şurada Eyüp var. Pusuyor bak. Şu çimde.
Lan Poco gel bakayım buraya.
O da yedi 2000 hasar.
Öldü lan. Adam öldü kardeş.
Harbiden <laughs> geçiş attığında bir tane yoldum verdik.
Evet bakın burada 10 enerji oluyorlar.
Çok tatlıyım ben.
Bak orada.
Reis ne yapıyorsun?
Eyüp oradaki içinde pusuyor. Ben de onun arkasındaki içinde pusuyorum.
Gelin bakalım buraya. 10 saniyemiz var ha.
İkimiz yatıyoruz orada.
Neredesiniz lan?
Aa, aşağı salladım, çıktı lan aşağıda adam.
Arkadaşlar. Şurada mı çıktı?
Aa bak buradalar.
Bir tane vurayım da dur ulti doldurayım.
Beyler <laughs> hiç yok lan galiba.
Lan bir tane vurayım da ha adamsın lan. Ha tamam.
Evet.
Ulti doldurmak için gelmiştim.
De geliyoruz. Evet.
Ben sana.
Bakın arkadaşlar. Bir benim. Bak bir ben orada öldüm. Hepsini orada niye 10 enerjilik evde saldırıyor ben onu anlamıyorum ya.
Bu niye öldü?
Niye saldırıyorsun oğlum?
Evet salladım.
Sen vurdun.
Hayır şunu ben vurmadım abi.
Alabilecekmiş gibi sanki.
Burada bir vardı öldü.
Bak benim hakkımda yorum da yapıyorlar adamlar ya.
Gazdan ben geçit attım ya, geçitten dönmüş olabilir.
Evet arkadaşlar, genel olarak böyle Harun Kılıç'tan da Mecha Boy 750 kupa oldu. Brawl Stars videosunu da izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda ne tür videolar çekelim, ne tür içerikler gelsin, bunları da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yusuf, demek istediğim bir şey var mı?
Arkadaşlar bu video gerçek yani bu kanıtladık yani gösterdik hatta 10 enerji falan bize saldırdıklarını. Video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Evet, hoşçakalın arkadaşlar.